Çaldırmazdım. Kız sen söylemişsin, zoruma geldi oy oy oy.
Varol.
Gözümün içine bakarak geçtin.
Uğur'cum seni de arıyorum.
Görmedim demişsin zalim zalim. Zoruma geldi oy oy. Açma pencereyi, esmesin yeller, seni sevdiğimi duymasın eller. Peşime düşmüşler bütün güzeller, herkes bir yar sever, ben sana yandım.
Umut o ışığı yak az önceki. Az önceki ışık yanıyordu ya. He yak.
Peşime düşmüşler bütün güzeller, herkes bir yar sever valla ben ona yandım. Adını söylemem, sen benim dünyam, ne yaptım kız sana, sözünden caymam.
Emre tut öyle. Şunu.
Sözünden cayanı ben adam saymam, herkes bir yar sever valla ben sana yandım. Sözünden cayanı ben adam saymam, herkes bir yar sever, ben size yandım.
Varol büyüksün.
Furkan ama.